Borusan günlük grafik. Bu grafiği de değiştirmedim. Şuradan bir trend çekmiştik. Ne demiştik arkadaşlar? Bu trendi fiyat kırmak istiyorsa eşeleye eşeleye uğraşır durur. Trendine girmek ister. Giremezse de aşağı tarafa tekrar gelebilir şeklinde muhtemelen yorumlamışızdır. Şurada yatay bir bant oluşturmuşuz. Şu bantı şöyle bir uzatalım. Şöyle yerini netleştirelim arkadaşlar. Hemen adını da tekrar koyalım. 409 bölgesi diyelim. Yukarıda tekrar bu trendine girmek için eşelemeye devam ederse şu bölgenin adını da şöyle 500 bölgesi diyelim. Yani fiyat şuradan şu alanı doldurmak isterse güzel olur. Yani 400'den 500'e kadar güzel marjlar verir bize. Yani bu aralık önemli çünkü bakınız. Bunlar güzel aralıklar. 500 bölgesi de yine 500 bölgesi değil pardon. Şöyle bir yukarıya gidelim. 598 yatay bant önemli. Aşağı bantları 409 hareket alanı. Şimdi etrafta muhtemelen görmüşsünüzdür. Yani şöyle bir şey de var. Biraz daha yakın markajda bakacak olursak şöyle düşen atabilirim ben buraya. Biraz grafik boğulur ama yani burada bir alan düşen hareketine bürünüyor olabilir. Yani bakınız şöyle bir bölge. Şundan bahsediyorum. Bu tarz bir hareket gelirse gelme ihtimaline karşı şuradaki düşenin kırıldı diyebileceğimiz ve tekrar şuradan gelen trende fiyat kendini atmak isteyeceği level 470 düşen kırılımı ve tekrar şurada trendi test etme fiyatı arkadaşlar. Zamansallıkla birlikte 518 yapalım şunu. Olur da şu hareket veya şu hareket gelirse arkadaşlar fiyat tekrar bu trendi eşelemeye çalışacaktır. İçine girerse rahatlar. Onu söyleyeyim, 600 bandına kadar hızlı bir şekilde şuradaki gibi 3-5 mumla gidersiniz. Ama onun dışında fiyat hala dediğim gibi arayış içerisinde. Nerede dursam, nerede fiyatlasam diye. Bunu böyle takip edelim. Şimdilik yine güncelleme atarız arkadaşlar. Yani bakalım, grafiklerin çoğu zaten bozuldu yani. Hani bu endeks saçma sapan gidip duruyor. Şimdilik böyle takip edelim. 409 aşağıda. Şurada rakam gitmiş. Şöyle 470 ve 500 bantları ne diyoruz? Önemli diyoruz Borusan'da ve bitiriyoruz analizi.